Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yaptığım, şu ana kadar yaptığım karakterleri göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten burada görüyorsunuz. Bak bu, bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Şurada karakterlerim var. Roblox'ta yaptığım karakterler. Bu da güzel. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hemen bir karakter yapmıştı. Onu silmedim arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen'in yaptığı karakter burada arkadaşlar. Evet, burada kaydettim zaten. Arkadaşlar şu şimdi bu karakteri kullanacağım. Zaten istediğim zaman Eymen'in karakterini kullanabilirim arkadaşlar. Neyse, biraz bu karakterle duracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse. Hmm, Eymen'in karakteri de güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu karakterle duracağım arkadaşlar. Zaten Eymen'in yaptığı karakter burada kayıtlı. İstediğim zaman Eymen karakterine geçebilirim. Neyse arkadaşlar, bu videoda karakterlerimi gösterdim. Görüşürüz.